Bulduk. Mustafa.
Arkadaşlar köy bulduk da değişik bir yapı çıktı.
Oğlum buralar. Aa, ben bunu biliyorum.
Mehmet gel.
%001 kere çıkıyor bu. %001 bir kere çıkabiliyordu. Bize çıktı kanka.
Çok şanslıyız lan.
Evet. Kanka bu ne yap? Bilmiyorum ama bir YouTube'da görmüştüm. Bir tane adam gösteriyordu. Kankacığım hiçbir şey yok. Demirci var, demirci var. <laughs>
Demirci mi? Kanka. Ne kadar şey bulduysan yarısını bana vereceğim, vallahi duyuyorum ha.
Hayır. <laughs> Reklama da gitti. Neyse arkadaşlar böyle bağırabiliyoruz çünkü Mustafa.
Arada deliriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Salak gibi.
Kanka elma bir tanecik elma çıkarım bana. Aa! At zırhı. Gel kankacığım paylaşalım demirleri 2-2 bölüşürüz. Değil mi kanka?
Gel lan şuraya.
Aa! Reklam veriyor ki tabii kanka ya. Bana da aynı.
İki de bir de sana reklam verdim, ben de al sana şurada kay.
Arkadaşlar bu arada yani size bir tane birazdan bir tanecik oyun göstereceğim. O yüzden şey bekleyin yani. Tamam mı arkadaşlar? Ama oyun çok güzel oldu zaten belli. Gel kanka. Kaç. Kanka ama böyle bir sandık gerekiyor. O sandığa iki tanesini koyacağım, gel. Fırınlar da çalarsa.
Sağ ol sen.
Dur iki tanecik bırakacağım oğlum. İki demir sana.
Ben boş şeyleri koyuyorum.
İki şey sana. İki demir sana. Bir ekmek sana. Bir tane elma sana. Kanka bu kime kalacak?
Sen buldun oğlum. Sen video senin.
Evet arkadaş.
Yani sen buldun.
Tamam o zaman benim olsun. Kanka çok teşekkür ederim.
Ne önemli ne şaşırttın lan.
Videodayız, unutmuyor mu? Ha kanka koyu buldum.
Kanka ben de bir tane buldum.
Oha kanka ben iki tane buldum ha.
Bende iki yün var zaten. 3 oldu.
Yatak yapabilirsin.
Ha. İki tane daha yün versene. Var mı?
Bir tane kanka ben üç tane kaç tanecik vereyim?
Ver hepsini sen. Yatak yapacağız.
Bende üç tane var, sende?
3.
Yatak yapalım gel.
2 tane yapabiliriz kanka bu arada.
Tamam kanka ya.
Reklam verdi bana. Reklam verdi.
Arkadaşlar Mustafa konuşamayacak, sana ağzında yemek var.
Evet. <laughs>
Oğlum akşam oldu. Demirci evine gel. Demirci evini orada yatacağım ben. Oğlum benim crafting table'ım buradaymış.
Kırma lan, kırma kırma. Yatak yapalım. Koş. Ana yat sen yat.
Yattım.
Ben de yattım. Oley. Hayatta en çok sevdiğim şey yemek ve uyku. <laughs> Ben yatağımı kırdım.
Kanka benim yatağımı sömürmemişsindir. Kanka bu senin yatağın.
Yürü git lan.
Neyse.
Ben yatağımı aldım. Kerize bak.
Kanka madene gidelim mi? Öbür video gideriz.
Öbür video gidelim gençler.
Evet arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar bayağı bir zor olacak ya. Madende meşale gerekiyor.
Evet.
Köyde biraz dıdıklarız değil mi? Değil mi kanka? Şu fenerler var ya, onlardan dıdıklarız. Ya arkadaşlar dıdıklayacağız çünkü yapacak başka bir şey yok. Video dışında.
Tarlalarını sömür, tarlalarını.
Arkadaşlar zaten video dışı yapamayız çünkü Mustafa gibi gidecek birazdan sanırım, değil mi kanka?
Evet.
Kaç saat sonra gideceksiniz?
Bir yarım saat, bir saate gideriz.
Aga be. Neyse arkadaşlar, Mustafa gibi gideceğinde video kapatırım. Video bayağı bir uzun oldu. Değil mi Mustafa?
Evet.
Kanka ama şu yapı ne ya? Harbi ne? %001 çıkıyordu ama ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ne bir şeye yarayacak bilmiyorum.
Köyde olduğu için şey, bunu ben biliyorum.
Ne?
Yani köyün ortasına çıktı. Çıkmasaydı şey olurdu. İçinde canavarlar dolu dolu olurdu. Ve ben de gerizekalı gibi düştüm.
<laughs> Kanka kendimize ev seçelim.
<laughs> Köyde yaşamayacağız oğlum. Köyü sömüreceğiz, gideceğiz.
Oğlum ya köyde yaşayacağım ben.
Sen ne bok yersin ya.
Ne tamam ya gel. Kanka ben...
Ne?
Oğlum benim şeyimi sömürmüşsün sen.
Neyini?
Madenimi. Ay.
Öyle git lan.
Neredesin sen? Yukarıdasın. Şeyimi ver. Ya neydi ya? Fırınımı. Fırınımı almışsın. Bu arada arkadaşlar yani 20 like gelirse yüzümü göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada ben de göstereceğim yüzümü.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın kanalına da abone olun. Mustafa değil mi?
Evet.
Senin kanalın da önemli kanka.
Ama en önemli seninki.
Evet kanka ya.
Kanka bence de gidelim. Ekmek yapabileceğimiz kadar şey var benim.
Ben öldüm herhalde.
Nasıl lan?
Yarım kalbim var lan.
Kanka bekle. Sana yardıma geleceğim. Ekmek yiyorum. Gel kanka.
Burada hemen dibindeyim. Oğlum 50 tane patates vardı.
Gel kanka. Gel. 50 tane patatesi nereden buldun oğlum? Köylülerden tutukladın mı?
Sömürdüm ve 27 tane kaldı.
Yedi değil mi? Eşi eşi. Neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar reklam verdi ya.
Hold on. How to get so many Robux. Try this app.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim yani 35 like gelirse Roblox'a başlamaya düşünüyorum. O yüzden abone ve like atmayı düşünmeyin. Ay düşünün. Ne düşünmeyin oğlum.
Yani gençler paraya ihtiyacımız var yoksa
Evet.
bizim okulumuz var, şeyimiz var.
Evet.
Mehmet 3'e gidiyor, ben 4'e 5'e gidiyorum. Yani yoksa ne yapacağım?
Oğlum 4'e geçeceğim. 4'e gideceğim. Neyse arkadaşlar.
Ben 6'ya geçeceğim.
Ne ara oğlum? Neyse. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar. Öbürkü bölüm.
Bayağı bir uzun oldu.
Evet arkadaşlar. Öbürkü bölüm biz yani video dışı bir şeyler yaparsa Mustafa'cığım.
Evet yaparız.
Evet.
Arkadaşlar yani
Gel burada bitirer Mustafa.
evet.
Ölme geçme. Heh.
Evet.
Arkadaşlar videoyu burada bitirmeyi unutma. Ay.
Bay bay.
Arkadaşlar abone ve like atma sakın ama sakın unutmayın. Mustafa'nın kanalına da abone olun lütfen ama lütfen.
De git lan.
Yani neyse arkadaşlar ve bye bye.
Gerizekalı.